Ortodoks alemi Noel'i kutluyor. Rusya, Suriye ve Beytüllahim'de düzenlenen toplu törenlerle Ortodoks inanışına göre Hazreti İsa'nın doğumu anılıyor. Rusya'da başta başkent Moskova olmak üzere birçok kentte halk kiliselere akın etti. Kimilerinin yılın başlangıcı olarak kabul ettiği bugünden itibaren ülkedeki inananlar kırk üç gün oruç tutuyor. İç savaşın pençesindeki Suriye'de ise Noel'in önemi bir başka. Suriye'deki Ermeniler Şam'daki tarihi Saint Sarkis Kilisesi'nde toplanarak barış için dua etti. Hazreti İsa'nın doğduğu yer olarak kabul edilen Batı Şeria'daki Beytüllahim'de de törenler Kudüs Rum Ortodoks Patriği üçüncü Teopilos'un kalabalık bir konvoyla yürüyüşüyle başladı. Törenler yeniden Doğuş Kilisesi'ndeki ayinlerle devam etti.